Cinsiyet değiştirdikleri fotoğrafları bakacağız. Beğendiyseniz abone olun, like atın. Önce Berk Coşkun'la başlıyoruz. Çok güzel bir kız olmuş Berk Coşkun. Ama pek bir değişiklik yok. Başak Karahan. Cinsiyet değiştirmiş bir erkek gibi. Çok komik yani. Hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazın bana. Enes Batur. Çok güzel olmuş. Ama pek değişmemiş yüzü. Sakallar falan gitmiş gibi gözüküyor. Kız isteyenler Ronaldo. Kız olsa da çok güzel olmuş Ronaldo. Aynı erkek hali gibi. Ama çok güzel olmuş. Yüzü neredeyse hiç değişmemiş. Messi çok tipsiz <laughs> gözüküyor, öyle bir şey. Yüz tipi hiç değişmemiş. Sadece bir sakal değişmiş. Saçı da uzun olunca zaten böyle bir hale almış. Video beğendiyseniz beğeni atın ve abone olun. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere.